Atla sen geliyorsun, evdeki bütün şeker stoku dökülüyor.
Bazı adamlar bu gece Juliana'nın malzemelerini evine girdiğini
Yine sütlü sütlü çayı bana getirdin değil mi?
Sağ ol çocuğum.
görmüşler mi?
Allah.
Bu da benim mahsul.
Emin değil.
Aa, e, bayağı büyümüş.
Ben eminim.
İnanılmaz bir şey.
Nerede ekran değişti?
Heh, heh. Ne oldu? Ne oldu? Aa, bir dakika başa alalım biraz. Ay, ay keşke bak video olsaydı.
Ha, kaçırdık ya. Ya video alacaktı. Bizim beta vardı, o bozuldu, hiç göstermiyor.
S V H S olsa başa alabileceğiz, durdurabileceğiz ama Betacam olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz tabii.
Biliyor musun, bazı televizyonlar varmış, çıkışları hala S V H S'miş.
Allah Allah. E, inanılmaz. Yani oralarda da artık yayın yapmasınlar. Bu kadar olmaz.
İnanılmaz. Meksika'da falan öyle.
Herhalde. Ya Meksika'da ya da Kuala Lumpur'da falan öyledir herhalde. Yalnız şu abajura dikkatini çekiyorum.
Adam ne oldu?
Bak ne kadar deniz fenerine benziyor.
Evet, hakikaten abajura dikkatimi çekiyorsun.
Rica ederim.
Sizinle konuşmak bana çok
Bak,
Bak hala çorba içmemiş. Kadın hala ikna edememiş demek.
bak kadın sanıyor ki onun konuşmasının halbuki çorba yüzünden.
Bir çorba yüzünden yakılır mı evde?
Dur. Polisler geldi.
Polisler geldi. Halime'yi çağırdılar. Neden? Vallahi ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın.
Sağ gülüm, birazcık şey yaptım, kokulu çay, birazcık onun yanında kokusuz çay.
Evet, kokulu ve kokusuz çayı birbirine karıştırınca nedense sütlü Nescafe olmuş.
Biraz da pis kokulu çay koydum.
Lena, Bayan Lena,
Eee harmanın tadı burada.
Vallahi çok hoş yani.
ne oldu size? Çok sinirli görünüyorsunuz.
Sevdim.
Aa, polise bak. Aha gitmiş lan kalmış bunlar yok.
Aa,
Bundan polis olmaz.
polis değil o, nur yüzlü teyze. Bak kendi evini.
Kendini yapma ya.
Allah kahretmesin seni.
Bir de gelmiş marifet polisi. Şimdi bu evi de yıkacağım diyor şimdi bunlar.
<laughs> Sanırım ev yakma gibi bir hastalığı var.
Sıra sizin evi. Ben kundakçıyım.
E, bugün bu mahalleyi geziyorum. Kadın evini yaktıktan sonra yürüyemez hale mi geldi de üç kişi yürütüyor? İnanılmaz bir şey. Oraya nasıl geldi?
Herhalde.
Allah Allah.
Bunu yapmalarını
Sen de evini yaksan sen de yürüyemezsin. O manevi yük taşınır mı ya?
Doğru, haklısın yani omuzlarımda o yükü şimdi hissettim de çöktüm.
Bundan sonra bana güvenmelisin. Sakin olun ve her şeyi bana bırakın.
Sanırım burası macera dolu Amerika, öyle değil mi?
Evet. Rockçılar, rapçiler, junkiler hepsi burada, Allah kahretmesin.
Sebebini bizim adamlarımız
Bunların hepsi gitarı ters tutuyor.
Üşüşmüşler.
İnanılmaz bir şey. Yani e, kalın teller altta, onu bile yani bir klip için bari düz tutulurdu.
Ben ne yapacağımı çok iyi.
Böyle klip olmaz olsun.
Yok, bu Meksikalılar böyle hiç hiçbir şeyde özen yok.
Allah.
Çok şanslıyız ki o adamı tutukladık. Çünkü savaşmak için fazla insan kalmamış.
Evet.
Yoksa kafamıza ekşimişti şimdi.
Şimdi oraya gideceksiniz, anladınız mı?
Bu kontralto değil mi?
Kontrol altı.
Evet.
Ve orada ülkeniz için savaşacaksınız.
Öteki de mezzo sopran. Bu da mezzo soprano olması
Ailemi aramaya hakkım var.
Bu
lazım.
Onların benim burada olduğumu öğrenmesi Sizin hiçbir hakkınız yok.
mezzo soprano'nun önündeki gene bayrak sallıyor.
Aa.
Bu uzun yıllar e, bir fiil yaptı mezzo sopranoluğu.
İzinli olduğunuz ilk gün istediğiniz her yere arayabilirsiniz.
Vallahi cesarete bak ya. O kadar insanın içinde sen kalk mezzo sopranoluk yap. Vallahi ben olsam utanırım vallahi.
Durun. Gene gitti. Ya Osvaldo ya. Kaç bölüm bu adamcağız içeride. Dinleyin adamı be.
Allah Allah.
Adam biliyor abi ki işin çözümü orada. Bütün olay biliyor musun? Şimdi baksana bütün olay onda çözülecek.
Hayır. Ee, ay Umberto'yu söylese iş çözülecek.
Öldürdüğüm adamlara
Ba
Umberto'yu bilir.
bakılırsa
ba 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 ba.
Ba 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 ba.
Aa.
Aa.
çok önemli olmalıdır.
Bak şimdi bak bak.
Baba görüyor musun? Bak herif.
Bak.
Ben hiçbir şey değil.
Bak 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 bak.
Söylediğim her şeydi. Kesinlikle.
Şşş, baksana bak. Baksana.
Tamam bu gördüm. Aa, sağ ol ya, uyumuşum.
Beni bırakmak zorundasınız.
Ay çok e, dalıyorum. Çok yorgunum.
Aklı adam, onu bırakmak zorundalar. Çünkü ellerinde delil yok.
Ee, ama şimdi merak etme.
Bu hücrede geçirdiğim her dakika içinde karım ve oğlum acı çekiyor.
Şimdi o demirleri böyle açtım, oradan çıkar, Allah kahretmesin.
Nerede, nerede Cüneyt Arkın olsaydı burada. Bu da onun arkadaşı.
Neden uyumuyorsun?
Sırf o hapiste diye o da hapse girdi. O, o...
Ben onun yerinde olsam ne yaparım biliyor musun?
Dinlenmene ihtiyacım var.
Ha.
Saçından tuttuğum gibi kafasını demirlere vura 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 helak ederim onu,
Biraz sonra rızamına gelecekler. Bütün bunlar
Vallahi ben onun yerinde olsam o tavanları lambir yaptırırım.
orada öldürürüm.
Yani o parayı karton Pierre'e vermiş.
kendimden gereken kötü bir
Bitti, onun modası geçti.
Rezalet tabii. Sonra ne öyle perde yok, bir şey yok. Jaluzi koyar insan hiç değilse. Jacuzzi var, jaluzi yok.
O adam, adamda, adamda göz zevki yok ki.
İnanılmaz bir ev bu.
Bütün bunlar bir çılgın.
Sonra baksana, kemerini takmaktan aciz adamdan ne bekliyorsun sen ya?
Beni ilgilendirmeyen bir şeye zorluyor. Ne kadar itiraz edersen et, yine de zorlayacaklar.
Bu adam işte, bunlar Meksika'da, İspanya'da polis bunlar.
Allah bilir kemerini pantolonu düşmesi için düşmesin diye takanlardandır.
Bunlar, bunlar mı koruyacak top? Toplumu bunlar mı koruyacak?
İtfaiyeci bu adam ya.
Anlamanız gerek. Bu bir hata.
Peki dört fil bir Volkswagen'e nasıl sığmış orada?
Anlamıyor musunuz?
Ben onu anlayamadım.
Bizi nereye götürüyorsunuz? Lütfen!
Adam söyler mi seni nereye götürdüğünü?
Sicilya'ya telefon etmem gerek.
<laughs> Allah Allah. Bu da soruyor.
Bu da dizideki aptal karakter.
Aa, tütün kolonyası içiyorlar. Neden böyle? E, biz, biz burada onları elimize dökeriz.
Parasız adam. Demin de izmarit içiyordu herif.
<laughs>
Acilen bir hareket.
Demek ki bak orada, demek ki İspanya'da, Meksika'da mı orada demek ki adet bu.
Zaman kaybetme.
Ay inanılmaz bir şey.
Bize bıraktığı hediye edersen, onu bulacağız.
Ya adamlar Allah bilir e, rakıyı falan da ellerine döküp suratlarını siliyorlar.
Onlar tarhana çorbasıyla da duvar boyuyorlardı valla. Biz burada onu içeriz.
Ben burada.
<laughs>
Giuliana'yı da bulur.
Biz burada bunlar gibi beş adamı cebimizden çıkartırız.
Yılan yeni bir rahibin çok iyi arkadaşı.
Canım geri kalmış ülke bunlar yahu.
Üçüncü dünya sınıfı ya da öyle bir şey.
Ardasi denen... Hmm.
Üçüncü olduğunu ben de hatırladım da gerisi aklıma gelmedi şimdi.
Bu isim hiç de yabancı değil.
Hmm, bu tütün kolonyasında bir gariplik var diyor şimdi.
O rahibe bir ziyarette bulunalım.
Bütün kolonyası.
Hı?
Çok hızlısın be.
Aa, bir kişi.
Hadi.
Şişede durduğu gibi durmaz. Basket oynamaya gidiyorlar herhalde.
Gitti bak.
Çok koç gibi vurdu.
Benim gitmem gerekiyor.
Tamam git canım gene.
Sen git de baş başa kalsınlar bakalım ne konuşacaklar sus önce.
Sizden gerekmedikçe dışarı çıkmamanızı istiyorum.
Bu adam çok şeytan ya.
Kendinize lütfen dikkat.
Ne çektirdi bu kadına biliyor musun?
Sakin olun Alfredo.
Bunun gözü bu kadında. Osvaldo'yu o yüzden saf dışı bıraktı bu.
Size söz veriyorum.
Şimdi bu kadının yanında ona yardım ediyormuş gibi duruyor.
Hepsini kendi ailemmiş gibi koruyacağım.
Değil mi? Değil mi?
Hmm.
Erdem
Bana veda etmeden mi gideceksin?
Hayır anne.
Erdem, pilin bitmiş.
Senin uyuduğunu sanıyordum. Seni uyandırmak istedim.
Efendim Hafife.
Valeri'yi uyuturken uyumuş kalmışım.
Piliniz bitmiş Gudubet Hanım.
E, fark etmez, şimdi yenisini getirirler. Hiç mühim değil. Yani yıldırım gibi çocuklardı.
Peki hanımefendi, gidelim siz de yatağınızı hazırlayın.
Yıldırım benim atım ya.
Buradan gelin.
Ben de ondan bahsediyordum. Allah Allah.
Her şey için teşekkür ederim.
Şimdi at Brezilya değil.
Abi benim at geldi.
Yakında görüşmek
Yıldırım, atım Yıldırım geldi.
Yıldırım at çocuğun. Vallahi bravo. Çok e, müşkül fetersin.
Victoria, sana bir şey olursa bana bir. Lütfen çantanı hazır.
Sana bir şey olmasın diyor e, Fufute.
Kendim için bir şey istiyorsam namerdim dedi.
Zaten bu durum çantamı
Vallahi iyi dedi. Ağır konuştu. İnşallah kalbini kırmamış.
Ben her şeyi düzene sokmaya çalışacağım.
Bak elini tuttu. Bu adamın e, ne oluyor?
Hop hop.
Aile var hop. Bak neyse ki yanağından öptü.
Hay Allah ya, çayımı da içemedim heyecandan.
Aa, öteki ne yapmış? Bak parmağı alnına saplanmış. Ha.
Çıkarttı Allah'tan.
Neyse çıkardı.
Benim geçenlerde bir gün işaret parmağım gözüme girdi.
İnşallah bir şey olmamış.
Çıkartana kadar ak and karayı seyrettim.
Biliyorum ben de vardım ya. Sen de iyice bunadın kız. Bak uçak geçiyor.
Minerva'ya iyi bakın.
Şş, çek elini hop. Allah Allah. Ne oldu? Film yırtıldı.
Film hilesi canım, onlar gerçekte olmuyor.
Eski film çınar yaprağı düştü filmin ortasına. Allah Allah. Şu ekmekleri yiyin artık, ağzım sulandı. Acayip karnım acıktı ya.
Onlar kızarmış ekmek, soğumuştur, bir şeye benzemez artık. O yüzden yemiyorlar. Köpeklere verecekler.
<laughs> İnanılmaz bir şey. Kadın e, akşam oldu herhalde ondan.
Ne oldu? Niye hüzünlendiler bir anda? Puh, bitti ya gene güzelim.
En güzel yerinde kestiler. Bak burası çok güzel. Bak. Görüyor musun ne yazıyor?
Görüyorum.
Sulim Mikuez.
Aa.
Bayılıyorum o yazıya.
Dur, benim de burada çok beğendiğim var bir tane.
Heh.
Elli konde demiş bak adam.
Aa ne demiş ama. Vallahi helal olsun.
Çok güzel ya.
Ben de olsam, yani ben olsam oraya onu demezdim.
Çok güzel ya. Eski bunlar güzel günleri bak. Bu işte bunlar ilk Osvaldo'nun çocukluğu.
Satel intiharla sundu.
Bu da kızı Orlando. Orlando ile Osvaldo küçükten böyle beraber büyüdüler böyle. İyi günüyle, iyi günüyle, kötü günüyle çok güzel günler yaşadılar.
Orlan Brando mu? Ee, yalnız e, Orlon'dur bunlar. Yani biraz e, yakar.
Orlando değil canım, ben onu yeni örüyorum işte. İçinde birazcık pamuk var, yün var ama yüzde seksen yün.
Haşaro değil mi?
Ha?
Haşaro.
Hayır, haşerat.
<laughs> Allah Allah. Neyse darısı haftaya.
doksan bu pembe dizi çok eski pembe dizi ya.
Canım eskileri e, ısıtıp ısıtıp seçiyorlar.
Kakalıyorlar bize.
İnanılmaz bir şey. E, şunu bir doğru düzgün verselerdi bir şeye benzerdi ama neyse.
İnanılmaz. Vallahi bir de alt yazı geçiyorlar. Sanki matah bir şey yapmışlar gibi. Bir de isimlerini.
doksan bir yılının dizisini yayında, sonra kalk V T R şu, yok resim seçici bu. Allah Allah, inanılmaz bir şey. Efendim her neyse e, gördüğünüz gibi bir e, burada programımızı daha izledik beraber. Yani kusura bakmayın, inşallah bir daha olmaz ama olacak gibi duruyor sanki.
Çünkü bizi iyice kaptırdık. Tek yedi millet her Allah'ın günü pembe dizi seyrediyor. Vallahi çok güzel ya. Adamlar ya, bir kurulu var. Bunu benim diyen Hollywood yönetmeni yapamaz.
Sonra bir burgu var. İnanılmaz bir şey. Yani o nasıl yivleri böyle dönüyor.
Dönüyor ve inanır mısınız pas falan yapmıyor.
E,
Onu böyle jant kapaklarına takıyorsunuz. Çok güzel yeniymiş gibi araba gidiyorsunuz.
diyorsunuz çok güzel. Sonra e, biraz da haşaro.
Evet.
Haşaro. İki ters, bir törs.
Evet. Neyse benim ben Erdem Bey yeni örmek üzere olduğum kaza gösterirken size bir parça seyredin.
Nerede hani? Aa, yeni mi ördün?
Nerede hani ördüğüm kazaklar? Nerede hani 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 hani.
Nerede hani? Hani, hani, hani.